Üstümü değiştireceğim. Rişi. Bir şey soracağım. Söyle. Ne oldu? Sen neden gerginsin? Hayır, iyiyim. Bir şey olmadı. İyiyim ben. Önemli değil. Bir şey olmuş. Bak en iyi arkadaşın evleniyor. Mutlu olman gerek. Hatta en mutlu sen olmalısın. Çünkü senin sayende evleniyorlar. Malişka senin sayende kabul etti. Virajla asla evlenmeyeceğim ama... Bunun için hemen şimdi Lakshmi'ye olan tüm bağlarını koparmalı ve ondan ayrılmalısın. Haksız mıyım? Ne oldu? Neden bakıyorsun? Bir şey düşünüyorum. Yani anlamaya çalışıyorum. Acaba ne istiyorum ben? Sen cevap buldun mu? Rişi, söyle bana seni rahatsız eden nedir? Sen bana anlatabilirsin, sana yardım edebilirim, söz veriyorum. Rishi, bana güven demiştin. Beni kandırınca mutlu mu oldun? Ondan boşanmalıydım. Malişka gerçeği söyleyecekti. Her şeyi anlatacaktı. Ondan ayrılabilirdim. Ama niye yapmadım? Neden durdum? Onu kaybetmekten neden bu kadar korkuyorum? Rishi... Ne düşünüyorsun? Söylesene. Seni üzen şey nedir? Artık seni sevmiyorum Reşit. Hem de hiç. Çünkü sen o Lakşmi'yi seviyorsun. Bu gerçekten doğru mu? Artık Malişka'yı sevmiyor muyum? Ama öyleyse neden Malişka'nın Viraj'la evlenmesini istemiyorum? Hiçbir şey anlayamıyorum. Malişka istedi diye Lakshmi ile evlendim. Şimdi Lakshmi'yi terk edemiyorum. Ve Malişka bu yüzden de başka biriyle evleniyor. Neden her şey bu kadar karmaşık ki? Rishi. Bana bak. Sen bana anlatabilirsin. Neyin var? Şey bu işle ilgili falan mı? Anlaşma yüzünden mi böyle endişelisin ha? Söyle. Eğer İşle ilgili ise bu konuda hiçbir bilgim yok. Yani bu konuda yardımcı olamam. Ama bu stresini azaltabilirim. Ve ve senin zihnini rahatlatabilirim. Söyle, bunu istemiyor musun? Nasıl? Bunu bana bırak. Stresten kurtulmak istiyor musun, istemiyor musun? Tamam. O zaman bana bırak, yapacağımı yapayım. Ne yapıyorsun? Şişt, söylemiştim, bana bırak. Hadi gitsene. Ha, evet evet tamam tamam evet. Hadi gidip ona vur artık. Evet vuracağım. Gitmeyecek misin? Tamam gidiyorum. Benim yeğenimin beyni yok. Hem kendini hem de beni yaktı. Ne yapacağım şimdi? Hadi. E, tamam. <laughs> Dayı. Ne? sesi... Sesi duydun mu? Miau, miau. Miau mı? Miau, miau. Miau mı? Mama, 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 mama. Miyav? ya Evet. Kedi, kedi, kedim. E yani kedi miyavlıyor, miyavlıyor Niye? yani. Neyin senin bu bir kedi değil, bir adam o. Kedi içeri girip perdelere çıkabilir, buraları dağıtabilir Hayat ve... Hala duruyorsun. Acaba kim var? Gidip ben bakacağım. Ne? Ne? Miyav miyav miyav. Bak gördün mü? Miyav miyav. Kedi geçti buradan. A, Sana ama söylemiştim biri hayatım. Vardı. Kedi kedi. miyav miyav niyam. O bir kedi dans eden kedi. Şşş. O bir kedi çılgın kedi. E, ne? Sen şimdi şunu tut. Ben be, mutfaktan su içip geliyorum. E, dur ha, evet tamam. O bir kedi de çılgın kedi. <Gülüyor> <Gülüyor> Neden su içmek için mutfağa gitti ki? Burada suyumuz var zaten. Şimdi nasılsın? Önce sen söyle bakalım. Bana ne yaptın? Hayır, sen? önce nasıl hissettiğini söyle. <laughs> söyle lütfen. Sen ne yaptın bana? Da Daha önce ka kafa çarpışmıştık. Şimdi kafalarımızı dokundurduk. Yani umarım bugün kel kalmayız. <laughs> Hayır. Böyle yaparak aklındaki tüm endişelerini aldım. Zihnini temizledim. Tabii hepsini değil. Ama bunun sana yarısını Söyleyebilirim. Ne? Ne diyorsun sen? Yani bu da mı senin köyünde yaygın bir şey? Hayır. Bu benim numaram. Yani gücüne inanıyorum. Bir şeyi yürekten istersen kesinlikle alırsın. Bu kadar. Ben sadece stresinin birazcık azalmasını diledim. <laughs> Tanrım. Yapma buna inanacağımı sanma. Yanlış mı söyledim? Bak gülüyorsun. <gülüyor> evet. Evet. Ne olmuş? Sen az önce üzgündün. Şimdi gülüyorsun. Numaram işe yaradı. Ee, yani ben aslında şu anda haklıyım demiyorum ama lütfen şimdi bana daha iyi hissettiğini söyle. O zaman ben de daha iyi hissedeceğim. O nasıl bir kız böyle? <laughs> Gitmeyi ve ona ihanet etmeyi düşünüyorum ve o benim için... Benim için ne yapıyor? O çok nazik biri. Söylesene. Garip ama... Daha iyi hissediyorum. İçim daha rahat. <laughs> Sana söylemiştim. Ben Üstümü değiştireyim. Ve bak. Sakın tekrardan düşüncelere dalma. Yapman gerekeni biliyorsun. Ne yapacaksın? Dinleneceğim. Hı hı. Aferin. Neler oluyor böyle? Hiçbir şey anlayamıyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.